Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosu ile karşınızdayız. Crystal Palace Tottenham maçını bugün, bugün sizlere sunacağız. Her iki takımın da çıktığı taktikler belli. beş üç B ile çıkıyor Crystal Palace. Biz de dört dört iki B taktiğimize çıktık. Ve bakalım Crystal Palace'a karşı deplasmanda Tottenham takımı olarak galibiyet alabilecek miyiz diyoruz. Ve Crystal Palace Tottenham maçını burada başlatıyoruz. Tottenham Crystal Palace maçı başladı. Dakika sekiz. Benteke müthiş bir oyun oynadı ve Guehi gole doğru gidiyor. Crystal Palace'ın hata. Guehi, Guehi geliyor. Guehi. sekizinci dakikada Guehi ile geldiler. Şanssız an kalecimiz kalesine devleşiyor. Dakikalar on üç. Ve Mario Fernandes on üçüncü dakikada sarı kart dediği tehlikeli müdahalede bulunduğu yeltendiği için Harry Kane tarafından güzel bir pas. Regulation ceza sahası köşesinden kaleye yokluyor. İspanyol oyuncu geliyor. Regulation ve top ağlara gidiyor. Harika bir gol atıyor. Daha iyisini yapamıyor. Zaten daha iyisini nasıl yapasın? Nasıl yapsın? Golden sonra harika bir sevinç oluyor deplasman takımı tribününde. Regulation gol atıyor. Asist Harry Kane'den geliyor. Crystal Palace deplasmanında Tottenham bir sıfır öne geçiyor. Ve maç tekrar santrafor devam ediyor. Harry Kane ve Son Heung-min güzel bir ikili oyun oynuyor. Son Heung-min geliyor. Son geliyor. Son şutunu çekiyor. Son Güney Koreli oyuncu Son yirmi birinci dakika yirmi birinci dakikada kaleciyi çok iyi çıkartıyor. İyi bir şut çekti Son. Ve Coates yirmi ikinci dakikada sarı kart dedi. Dakika yirmi beş Milošević arkadaşlarını topun başından uzaklaştırdı ve kaleye vuracak. Milošević gidiyor. Milošević. Milošević yirmi beşinci dakikada Milošević'in vuruşu. Kalecimizden mükemmel kurtarış geliyor Handanovic. Dakika yirmi sekiz orta tam üzerine doğru geliyor. Diallo Rovaşata denemesi yapacak. Diallo geliyor. Diallo Rovaşata'ya kalktı ve maalesef top ağlarımıza gidiyor Diallo. Maalesef Rovaşata'dan golü yiyoruz. Asist Zaha'dan geldi. Alba ortayı biraz uzağa gönderdi ama Diallo kafayı vuracak. Diallo tekrar geliyor beş dakika sonra. Diallo kafa vuruşunu yapıyor. Diallo'nun vuruşu. Kaleci bu sefer kurtarıyor. Dakika otuz dokuz Gallagher ve Benteke güzel bir ikili oyun oynuyor. Benteke için şut açısı. Benteke geliyor. Benteke. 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 otuz dokuzuncu dakikada Benteke'nin vuruşu güzel denedi ama kaleci mükemmel kurtarış yapıyor. Dakika kırk ve Benteke sarı kart diyor. Ee, kırk birinci dakika, dakikada kaleye çok uzak bir mesafe. Zaha şansını deneyecek. Zaha geliyor. Bir uzaktan şut geliyor Zaha. Crystal Palace evinde iyi bir e, oyun oynuyor, iyi bir oyun sergiliyor şu ana kadar. İlk yarının sonucunda Crystal Palace bir, Tottenham bir ve maçın şimdi ikinci yarısına geçeceğiz. İkinci yarısı Crystal Palace e, Tottenham maçının ikinci yarısı başlıyor.
Dakika elli bir, Guehi ne düşünüyordu acaba? Ve kırmızı kart mutlak gol pozisyonunu önlediği için ve kırk dokuz dakika, pardon evet kırk dokuz kaç dakika, otuz dokuz dakika e, on kişi oynaması lazım Crystal Palace'ın. Bakalım Tottenham bunu değerlendirebilecek mi? Son kick mi? Kusursuz bir orta açıyor. Dele Alli sadece topa dokunması lazım. Dele Alli geliyor. Dele Alli'nin vuruşunda elli altıncı dakikada Dele Alli. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor. Dele Alli için, Dele Alli için şanssız bir an. Ve Harry Kane sarı kart diyor elli dokuzuncu dakikada. Mario Fernandes topu Pedri'den alıyor. Göğsünü yumuşattı ve voley vuruyor. Pedri. Pedri vuruyor. Pedri geliyor. Pedri. altmış birinci dakikada pardon Mario Fernandes vuruyor bu şutu ama etkili olamıyor. Dakikalar yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi, seksen, seksen derken seksen dördüncü dakikaya kadar geldik. Alba sarı kart diyor seksen beşinci dakikada ve artık maçta son anlar dediğimizde maçın son düdüğü çalıyor. Crystal Palace Tottenham maçı bir bir berabere bitiyor. Maalesef Tottenham bu maçtan da galibiyetle ayrılamıyor. dört dört iki B taktiğimiz beş iki üç A'ya karşı e, iyi bir sonuç alamıyor. dört dört iki B taktiğimizin ilerleyiş sıkıntısının olduğunu bu maçta görmüş oluyoruz. Ee, biraz daha dört dört iki B taktiğimizi eğer geliştirirsek belki daha iyi işler yapabiliriz diyoruz. Ve şimdi Hatay Spor kariyerimizdeki Galatasaray Hatay Spor maçının e, simülasyonuna gideceğiz ve oradaki maçı sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan Hatay Spor Galatasaray maçındayız. Ama burada ben yeni bir şey görüyorum. Galatasaray'ın menajeri vardı burada, Arda Göz vardı. Arda Göz Galatasaray'dan istifa etti. İstifa etmiş. Daha yeni görüyorum ama daha yeni görüyorum. Ama maçtan önce vardı sanırım. Maçtan önce çünkü onun e, olduğunu görmüştük ve istifa etmiş. Her halükarda zaten maçın skorunu yani her, hemen hemen herkes biliyor ama bu ligde olmayan arkadaşlarımız için Hatayspor Galatasaray maçını anlatmış olacağız diyelim. Ve Hatay'da Galatasaray maçı başlıyor. Dakikalar on ve ilk ciddi pozisyon hiçbir takımda yok. Dakika yirmi beş, çok iyi bir pas. Declan Rice kafayla topu kaleye gönderiyor. Declan Rice'ın kafa vuruşu. Declan Rice yirmi beşinci dakikada ilk ciddi atak Declan Rice'da geliyor. Ring dibinden top dışarı gitti. Orta tam üzerine doğru geliyor. Goretzka rövaşata denemesi yapacak Goretzka. Goretzka gidiyor, Alman oyuncu rövaşatadan yararlanamıyor. Goretzka güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. Dakika otuz beş. Orta tam üzerine doğru geliyor Torres. Rövaşata denemesi yapacak. Ferran Torres geliyor. İspanyol oyuncu Ferran Torres.
Burada güzel bir rövaşataya kalkıyor ancak top direkten döndü. Wan-Bissaka kusursuz bir orta açıyor. Torres sadece topa dokunması lazım. Torres geliyor. Genç oyuncu geliyor. Galatasaray bu pozisyondan da yararlanamıyor. Direğin dibinden dışarı çıkıyor top. Defansa iletişim hatası. Kylian Mbappe boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak gibi. Kylian Mbappe geliyor. Fransız oyuncu Kylian Mbappe. Kylian Mbappe vuruyor. Kaleci yine iyi bir kurtarış yapıyor Kylian Mbappe'nin şutunda. Kaleci Bodart. Hatayspor Galatasaray maçının ilk yarısının skoru böyleydi. Şimdi maçın ikinci yarısına geçiyoruz. Hatayspor Galatasaray maçının Hatay'da önemli ve ciddi maç devam ediyor. Frenkie de Jong tarafından güzel bir pas. Declan Rice ceza sahasının köşesinden kaleye yokluyor. Declan Rice'ın şutu. Declan Rice atıyor ve top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Gol gol gol. kırk yedinci dakikada. Asist Frenkie de Jong'dan geliyor. Golün adı Declan Rice. Hatayspor'u bir sıfır öne geçiriyor. kırk yedinci dakikada. İkinci yarının ilk başlarında Hatayspor ilk atağında ilk golünü buluyor ve maç santrafor vuruşuyla devam ediyor. Ve bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Hızlı hücum şansı. Hızlı hücumda Di Maria uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Di Maria geliyor. Di Maria elli ikinci dakikada bu şutunu çekiyor. Kalecileri mükemmel bir kurtarışı imza attı. Dakika elli dört. Yüksek pasın altında Torres hücumun önünü kanada çevirdi. Torres geliyor. Ferran Torres, İspanyol oyuncu Ferran Torres. Ferran Torres elli dördüncü dakikada direkten oyun alanına geri dönüyor. Gol yok. Dakikalar elli dokuz altmışı gösteriyor artık. Artık altmış yedinci dakikada defansta iletişim hatası. Sabitzer boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Sabitzer geliyor. Sabitzer vuruyor. Sabitzer altmış yedinci dakikada ne yazık ki direğin yanından geçiyor bu topta. Dakika yetmiş iki, çok iyi bir pas. Goretzka kafayla topu kaleye gönderiyor. Goretzka geliyor. Goretzka, Goretzka yetmiş ikinci dakikada Goretzka kaleciden inanılmaz, inanılmaz bir kurtarış. Üzülmüş olmalı Goretzka. Di Maria çıkıyor. Timo Werner kalan zamanlarda bakalım bizlere neler gösterecek. Dakika seksen iki seksen üç. Hatayspor galibiyete çok yakın. Artık son dakikalar dediğimizde son düdük çalıyor Hatay'da. Hatayspor kendi evinde Galatasaray'ı bir sıfır mağlup ediyor ve Galatasaray bu maçın ardından şampiyonluk iddia, iddiasının olmadığını anlayınca istifasını sunuyor. Gördüğünüz üzere sıralamada da Fatih Karagümrük altmış iki puanla ikinci sırayı yer alıyor. Artık Fenerbahçe için şampiyon diyebiliriz. Onu da söyleyelim. Ve Fenerbahçe menajerini de tebrik ediyoruz. E, Hatayspor Galatasaray maç, Galatasaray maçı bir sıfır bitti biliyorsunuz. Fenerbahçe Malatyaspor iki sıfır, Trabzonspor Konyaspor'a iki sıfır yenilmiş.
Ve Giresunspor Fatih Karagümrük'e iki sıfır yenilmiş. Beşiktaş Kasımpaşa maçında Beşiktaş iki bir Kasımpaşa yenilmiş. Göztepe İstanbul Başakşehir'i iki bir yenmiş. Kayserispor Antalyaspor maçına baktığımızda Antalyaspor Kayseri'yi üç sıfır ile geçmiş. Sivasspor Çaykurspor'u beş sıfır ile yenmiş. Gaziantep'te Adana Demirspor'u beş sıfır ile yenmiş. Alanyaspor'da Altay'ı iki sıfır mağlup etmiş. Ama en sürpriz takım da Göztepe oldu burada. Göztepe Başakşehir'e büyük bir çelme atmış. Burada onu görüyoruz ve ilginç bir şekilde Başakşehir'e karşı bu maçı kazanmış ve Başakşehir'in de e, galibiyet almasını önlemiş. Biz de şu an altıncı sırada ilerliyoruz. Önümde, önümüzdeki rakiplerin puanlarına bakarsak e, üçüncü sırada olma ihtimalimiz de var ama Kasımpaşa ve Sivas'ı yenersek. Sivas'ı yendik. E, Kasımpaşa ile beraber kalmıştık. Sonrasında Kasımpaşa'yı eğer yenersek e, galibiyet olarak hani kazanabiliriz. Ama kadro, kadro geliştirmiyoruz biz. Kadro geliştirmeyi ben belki de en son ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum bile. Ee, Süper Lig'de Toko Ekambi'nin de antrenmanını bitirmiş olalım. Ve evet, artık e, kupa mücadelesi olduğu için yarın artık burada e, bir maç anlatmayacağız. Sadece buraya bakarız. Kim finale çıktı, kim finale çıkmadı diye. Göztepe, Fenerbahçe, İstanbul Başakşehir, yine Malatyaspor diye. E, onlara bakarız. Hatay'daki son durum böyleydi. Artık e, burada lig tablosunda aslında çok fazla bir önemi yok gösterecek. Yani Fenerbahçe'yi şampiyon ilan etmiş. Yani ilan ediyoruz. Fenerbahçe şampiyon oldu yani. Bu kadar basit. Fenerbahçe şampiyon olduğuna göre sıralamayı da artık e, göstermeye gerek yok. Bir arkadaşımız yorumlarda demiş ki tüm maçları incelesen iyi olur demiş. E, inceleyeceğiz ama çok video uzun olacak. Bugün bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Hani incelemeyle de oluyor mu olmuyor mu bilemiyorum ama hızlı incelememiz lazım. Her maçı incelersek bakalım kaç dakika geçecek. E burada elli birinci dakikada adam kırmızı gördü ama e, dört dört iki B taktiğinle e, kazanamadık. Sonra dostluk attık. Acaba dört üç üçte alır mıydık diye. dört üç üçte dört bir aldık. E, deplasman olsaydı iki bir alabilirdik. Ama biz e, bu skoru tercih etmiş gibi olduk. Biraz daha baskı az yaparsak rakip de acımaz. Beraberliği oynar kendi evinde ve maçı yani maçı kazandı gibiler. Çünkü Crystal Palace'ın kadro değeri kötüydü. Bu maç onlar için bence çok iyi bir skor diyebiliriz. İstatistiklerde hemen hemen her iki takım da eşit. Burada gördüğümüz üzere Aston Villa ve Leicester City karşılaşmasına bakacağız. Aston Villa Leicester City karşılaşmasındaki sonuç e, Leicester City iki bir Aston Villa'yı yenmiş. E, ilk golü Messi atmış. Aston Villa aslında kendi evinde iyi bir şekilde başlangıç yapmış ama Tielemans e, gol atmış. Sonrasında Daka golü atınca seksen ikinci dakikada Daka golü atmış. Leicester City iki birlik galibiyete doğru gitmiş ve burada da istatistikler hemen hemen aynı. Şut sayıları bile aynı.
Kornerler bile hemen hemen aynı diyebiliriz. Kıyasıya bir mücadele olmuş. Manchester United Newcastle United karşılaşmasına baktığımızda Manchester United kendi evinde farklı bir galibiyet almış. Di Maria, Di Maria, Rashford ve Ronaldo'nun golleri ile yenmiş. İlk dakikalarda Newcastle öne geçmiş. Chiesa ve Barella, yani iki İtalyan oyuncunun işbirliğiyle e, Chiesa gol atmış, Barella asisti yapmış. dokuzuncu dakikada Di Maria gol atmış. bir bir eşitliği getirmiş. yirmi dörtte Di Maria ve Ronaldo sarı kart yemiş. kırk altmış ikide Rashford, yetmiş üçte Ronaldo golü atmış, dört üç B'di. Hemen hemen buradaki istatistikler de aynı ama Newcastle United biraz şanslarını geri çevirmiş. Ee, burada Manchester United hem kalite açısından hem de kendi evinde olduğu için on bir şuttan dördünü e, isabetli vurup kaleye gol atmış. Bence de iyi bir skor almışlar. Manchester City ve Brighton Albion maçına bakarsak Manchester City deplasmanı güzel bir galibiyet almış. De Bruyne ve Ben Yedder'in golleriyle iki sıfır öndeyken Maupay üç dakika sonra durumu iki bire getirmiş ama ardından sadece Santra'dan bir dakika sonra Ben Yedder cevabı söyleyip üç bire bitmiş ve biraz deplasman takımı Manchester City bu maçta hakim oynamış. on dört şut çekmiş. E, ev sahibi takımı on şut çekmiş. yüzde kırkla toplu oynamış. Ama Brighton daha fazla dayanamamış. Belki defansif bir taktikle oynasaydı belki işler daha kolay onlar için olabilirdi. Manchester City daha çok zorlanabilirdi. Leeds United Arsenal maçına baktığımızda Leeds United Arsenal karşılaşmasında Arsenal deplasmanda zorlu bir maç geçirmiş ve bu golü de Muhammed Salah atmış. kırk dokuzuncu dakikada Muhammed Salah'ın golüyle galibiyete taşımış takımı. Buradaki istatistiklere baktığımızda ev sahibi takımın hiç şutu yok bile. üç tane şutu var ve dört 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 iki B taktiğiyle çıkmış. üç şut çekebilmiş. dört beş bir taktiğiyle Arsenal on bir şutla büyük bir baskı kurmuş. Büyük bir baskı kurmuş. Ve yüzde altmış sekiz topla sahip oynama oranı da e, burada Arsenal'ın olduğunu görüyoruz. Ciddi bir galibiyet almış, kritik bir galibiyet almışlar. Ve sonrasında Wolverhampton Wanderers Chelsea. Chelsea deplasmanda çok kritik galibiyetlerden birisini almış. Chelsea'de Llorente'nin golüyle kırk birinci dakikada önemli bir e, gol atarak takımı galibiyete taşımış. beş iki üç B dört beş bire karşıymış. Ama dört beş bir deplasmanda yüzde elli sekiz topa sahip olma oranıyla ve sekiz şutla iyi bir performans sergilemiş. Ardından Watford'a bakıyoruz. Norwich City karşılaşmasında Watford ve Norwich City, Watford'un üç sıfırlık üstünlüğüyle biten bir karşılaşma olmuş kendi evinde. O on üçüncü dakikada Rashica on üçüncü dakikada penaltı kaçırmış. King otuz dokuzuncu dakikada gol atmış ve asist Dennis'ten gelmiş. Gilmour elli birinci dakikada kırmızı kart yemiş. Ardından kırmızı kart yedikten sonra, yani kaç dakika sonra, on üç dakika sonra Cabales ve Sar'ın asistiyle altmış dörtte iki sıfır öne geçmiş Norwich, pardon Watford. Norwich City iki sıfır geriye düşmüş ve altmış dokuzda ilk golü atan yine King, Norwich King yine sahneye çıkmış ve skoru üç sıfıra taşımış. Buradan üç üç dört B taktiğiyle dört üç üç A'ya meydan okumuş ve iyi bir performans sergilemiş. Güzel bir hak eden bir maç olmuş. Şimdi Burnley'e baktığımızda Burnley'in yirmi yedinci dakikada Burnley'nin kırmızı kartını görmüş. Bu hafta, bu sezon e, bu karşılaşmalara baktığımızda yani üç tane kırmızı görüyoruz. üç dört tane kırmızı gözümüze çarpıyor. İngiltere Premier Lig'de biraz hakemler e, agresif galiba. Herkese kırmızı kartları dağıtıyorlar. Onun için dikkat etmek lazım. İlk liglerimizde de ben Leeds United'la çok kırmızı yemiştim ve sekiz dokuz kırmızı kartla sezonu tamamladığımı hatırlıyorum. Belki de e, mağlubiyetlerimin çoğu kırmızı kartlar veya taktikler olabilirdi. Taktiklerim de çok iyi değildi. Hala daha ben e, en büyük gücümde olduğumu düşünmüyorum. Yani O S M'de aslında benim iyi kullandığım bir üç üç iki iki taktiğim vardı. Ama maalesef e, onun gibi ona benzer bir taktik bir daha bulamadığım için, o taktikte olmadığı için artık e, biraz daha geriye düşüş yaşadığımı söyleyebilirim. Ama bakacağız, yeni bir taktiklerle yolumuza devam edeceğiz. dört iki üç bir ile sahaya çıkmış ve West Ham bu maçı almış. Burnley kırmızı yemiş. Yok, beraber bitmiş. Maç beraber bitmiş. Kırmızı yemesine rağmen Burnley takımı dayanmış ve lig tablosuna baktığımızda Arsenal'ın altı puanla birinci sırada, Leicester City altı puanda ikinci sırada, Chelsea üçüncü sırada, Manchester City dördüncü sırada ve sadece ikide iki yapan dört takım var. Ardından üç galibiyet, pardon bir galibiyet bir beraberlik alan takımlar da Burnley, Watford, Crystal Palace ve Liverpool ve ilk galibiyetlerini alan takımlardan Manchester United ve Leeds United ve iki tane beraberlik alan ve ligde iki tane beraberlik alan tek takım da Everton takımı iki puanla on birinci sırada yer alıyor. Ve birer puanla sahadan ayrılan takımlar Southampton, Aston Villa, Tottenham, Brentford, Newcastle United, West Ham United karşılaşmaları, e, takımları olmuş ve küme düşme hattında büyük bir mücadele artık bizleri bekliyor. Her iki takımın da puanı sıfır sıfır sıfır, pardon her üç takımın da diyelim. Norwich City, Wolverhampton Wanderers, Brighton and Albion takımları bu sene küme düşmeme mücadelesi verecek. Bir de şunu da söyleyelim, hatırlatalım. Ee, şunu hatırlatmakta çünkü fayda var.
Aktif olmayan menajerleri buradan atıyoruz veya istifa edenleri bir sonraki ligde e, geç alacağız. Şimdi bu ligde bir ceza uygulaması yapmadık ama e, bir sonraki ligimizde öyle olacak. Şu an aktif olan veya olmayan menajerler var mı? Evet, tüm menajerler aktif. Bunu görüyoruz. Eğer West Ham'ın menajeri girmeseydi onu da atacaktık. Ee, şu an girmiş bulunmakta. O yüzden onu atmayacağız. Buradan da söylemiş olalım. Evet, bugünlük e, O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Yarın daha detaylı bir şekilde Tottenham'a bakacağız. Çünkü Hatay Spor kariyerimizde e, lig maçını sunmayacağız. Çünkü lig maçımız yok. Kupa mücadelesi var orada. Oradan sonra da videomuzu güzel bir şekilde anlatmış olacağız diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.